Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Özge Yağız'ın özel bir paylaşımı ile geldim arkadaşlar. dört Ekim Hayvanları Koruma Günü diye bir paylaşım yapan güzeller güzel oyuncumuzun bu örnek paylaşımını herkesi, e, Instagram sayfasında paylaştı ve herkesi, e, hayvanlarımızı korumaya davet eden güzeller güzel oyuncumuzdan en muhteşem görüntüleri sizlerle paylaşıyorum. Özge Yağız hayranları için hazırladığım yepyeni videolarımı beğenip kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerin devamı için kanalıma ve videolarıma destek olmaya devam edin. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.